Evet, şimdi buradaki split view, split view dediğimiz parçalanmış, ayrılmış görünümün farklı versiyonlarını göreceğiz. Window penceresine gidersek burada tile horizontal vertical diyerekten birden fazla pencere olduğunda, birden fazla dosya olduğundaki bunların durumları gözükmekte. Yukarıya doğru çıkarsak panellerle ilgili bilgiler var. Açılacak, kapanacak sayfalarla ilgili bilgiler var. Bunun dışında devam edersek View penceresine geldiğimiz zaman Design View on Left tıkladığımız zaman sol tarafta yazılar ya da yapılmış işlem, buradaki görsellik, sağ tarafta kodlar, sol tarafta da sitemizin görünür hali ortaya çıkıyor. Şimdi bir tane resim ekleyeceğim. Ekleme işlemlerin hepsine insert deniliyor. Insert menüsünden ulaşılıyor. View görüntüleme, görünümle ilgili işlemler için kullanılıyor. Biraz önceki parçalama işlemini, sağa sola alma işlemini yaptığımız gibi ekleme işlemlerini de insert menüsünden yapıyoruz. Insert dediğim anda burada fa- karşıma farklı şeyler geliyor. Bunlar tamamen değiştirilmiş durumda. Dreamweaver C S altı ile ciddi şekilde farkları bulunmakta. Resim yüklemek istediğim için buraya geliyorum. Resimle ilgili alt menü açılıyor. Image diyorum ve resim ekliyorum. Eski R C Eğitim T V sitemizden ya da iki bin on ikideki sitemizden gelip herhangi bir resmi almak istiyorum. Buradan gelirsek bakalım logomuzu bulabilecek miyiz? Evet. Logolardan eski logolarımız var. Bak bakalım başka. Görsel T V herhalde burada olan. O zaman biz başka bir logomuzu alalım. Mesela bu logoyu alıyorum. Şimdi seçtiğimiz zaman bize bir mesaj geliyor. Dreamweaver'daki buradaki klasör, bizim tanımladığımız klasör dışındaki bir yerden veri alıyoruz. Aldığımız verinin buraya kopyalanması gerekiyor. Buraya kopyalasın mı diyor. Hayır derseniz kopyalanmayacak. Hayır diyelim mesela. Bakın resim buraya yine geldi. Bakın buraya kodlar geldi. Kodlara baktığınız zaman özel bir adresleme var. File diyor. File sistemine gidiyor. H T T P mesela burada bakarsak H T T P herhangi bir siteye girelim. H T T P diyelim mesela. H T T P Google nokta com. Burada H T T P'sini gizliyorlar ancak burada H T T P yer alıyor. Bu özel bir e, transfer protokolü. Burada da dosya sistemine girdiğimizi görüyoruz. Dosya sistemine giriyoruz. Dosya sisteminde C'ye gidiyoruz. Bunun altında XAMPP klasörüne gidiyoruz. Altında htdocs'a gidiyoruz. Burada R C Eğitim T V iki bin on ikide bu klasöre gidiyoruz. Bu şekilde bir yol veriliyor. Şimdi sayfayı tekrardan Chrome tarayıcısında açarsak bakın yazı geliyor, yanında da resim bulunmakta. Kaynağını görüntülersek buradaki dosya sistemindeki yolunu görüyoruz. Tıkladığımız zaman buradan gitmiyor. Başka tarayıcılarda bu resmi açmakta. Örneğin buradaki görüntüyü başka bir tarayıcıda açarsak, örneğin Dreamweaver ile ilgili Firefox tarayıcısında açıyorum. Tekrardan kaynağı göster diyorum. Tıkladığım anda bu resim karşıma geliyor. Evet, bu şekilde dosya sistemine de tarayıcılar ulaşabiliyor.